Evet değerli arkadaşlarım, 4. bölüm mutlak değer konusuyla derslerimize devam ediyoruz. Mutlak değer konusu önemli bir konu. Özelliklerini iyice kavramakta fayda var değerli arkadaşlarım. Hadi dersimize başlayalım. Evet değerli arkadaşlar, mutlak değer kavramı şu. Bir x reel sayısına sayı doğrusu üzerinde karşılık gelen noktanın sayı doğrusunun başlangıç noktasına olan uzaklığına x reel sayısının mutlak değeri denir. Bakın şu işaret ile gösterilir diyoruz. Mutlak değer x ifadesi bir uzunluk ifadesi olduğundan arkadaşlar negatif olamaz. Bu sebeple mutlak değer x ne olmak zorundadır? Büyük eşittir 0 olmak zorundadır. Yani size bir soruda mutlak değer x küçüktür 0 diyorsa veya mutlak değer x küçüktür eksi 2 diyorsa arkadaşlar bunların çözüm kümesi boş kümedir. Neden? Mutlak değerli bir ifade büyük eşittir 0 olmak zorunda. Şimdi mutlak değer arkadaşlar fx ifadesi daima fx'in orijine olan uzaklığı olarak düşünebilirsiniz. Mesela burada bakın mutlak değer 6 nedir? 6. Mutlak değer eksi 5 nedir? 0'a olan uzaklık 5 birim olduğu için 5'tir diyoruz. Şimdi yukarıdaki şekilden de anlaşılacağı gibi sevgili arkadaşlar pozitif reel sayıların mutlak değerleri kendilerine eşittir. Bakın soruda var, mutlak değer 6 eşittir 6. Fakat mutlak değer eksi 5 ne olacaktır? İşaret değiştirip 5 sonucunu alacaktır. Diğer bir deyişle eksi 1 ile çarpımını eşittir diyebiliriz. Şimdi bu yaklaşımı sembollerle ifade etmek gerekirse x sıfırdan büyük ise arkadaşlar dışarı mutlak değer x bakın sıfırdan büyükse x aynen çıkar. 0 ise 0 diye çıkar. Eğer x negatif bir sayı ise eksi x şeklinde çıkar diyoruz. Buna göre bir ifadenin mutlak değeri hakkında karar verebilmek için o ifadenin negatif, pozitif veya sıfır olup olmadığını bilmemiz gerekmektedir. Nasıl çıkacağını belirlemek için çok önemlidir bakın bu. Mutlak değerin içerisine bakın. Mutlak değer içerisi pozitifse aynen çıkar. Dikkat edin. Pozitifse aynen çıkar. 0 ise zaten 0. Eğer negatifse dışarı işaret değiştirerek çıkar. Buraya çok dikkat edin. Bu mantıkla oturtun. Tamam mı? Lütfen. Şimdi geldim buraya. Mutlak değer 9 9'dur. Neden? Çünkü arkadaşlar pozitif bir sayı aynen çıktı. Mutlak değer eksi 5 negatif bir sayı olduğu için işaret değiştirerek yani 5 şeklinde çıktı. 2 kök 6 eksi 5. Şimdi 2 kök 6 arkadaşlar kök 24 demek. 5 ne demek? Kök 25. Demek ki arkadaşlar kök 24 eksi kök 25 yani negatif içerisi. İçerisi negatifse dışarı nasıl çıkacak? İşaret değiştirerek. Ne olacaktır? Eksi 2 kök 6 artı 5 şeklinde çıkaracaktır. Tamam mıdır?
Devam edelim. 4x eksi 5 eşittir 9 denklemini sağlayan x reel sayılarını bulalım. Sevgili arkadaşlar 9 sayısına eşitse içerisi yani 4x eksi 5 sayısı ne olabilir? 9 olabilir veya 4x eksi 5 sayısı eksi 9 olabilir. Buradan x eşittir ne oldu sevgili arkadaşlar? 14 bölü 4 oldu. Burada ise arkadaşlar attık diğer tarafa 4x eşittir eksi 4, x eşittir eksi 1 sonucunu aldı. Bu soruyu şöyle de düşünebilirsiniz. Dersiniz ki hocam mutlak değer dışarı aynen çıkabilir veya mutlak değer dışarı işaret değiştirip çıkabilir. İçerisinin ne olduğunu bilmiyorum. Her ikisi de bizi çözüme götürecektir sevgili arkadaşlar. Geldik buraya. Diyor ki bana mutlak değer 2x artı 3 eşittir eksi 8. Şu hatayı yapıyoruz genelde öğrenciler olarak çözerken şunu yapıyoruz. Diyoruz ki hocam ben bunu bir 8'e bir eksi 8'e eşitlerim. Hayır ya, yapamazsın. Mutlak değerin sonucu negatife eşit olabilir mi? Böyle bir şey mümkün mü? Değil. O zaman hocam ne yapacağız? Çözüm kümesi boş küme diyeceğiz. Anlaştık mı? Buraya çok dikkat edin. Geldik mutlak değerin özelliklerine. Eğer mutlak değerli bir ifade büyük eşittir 0 oluyorsa bu mutlak değerli ifadenin arkadaşlar alabileceği en küçük değer 0 olabilir. Tamam mı? Alabileceği en küçük değer 0 olabilir. Her x elemandır reel, her x eleman reel sayılar için daha doğrusu eksi mutlak değer x küçük eşittir x, o da küçük eşittir mutlak değer x şeklinde alınır. Çok fazla kullanmıyoruz bunu. Şuraya geldik. Her x y eleman reel sayı için bakın mutlak değer x artı y, aynı mutlak değer içerisinde x artı y küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer y. Burası önemlidir. Bak, şurası karşımıza güzel sorular şeklinde gelecektir muhakkak. Aynı şekilde bakın mutlak değer içerisinde x eksi y küçük eşittir mutlak değer x artı mutlak değer. Burası bizler için önemlidir. Bunun tersini de düşünebilirsiniz. Aynı şeyi yazmış bakın. Sadece eşitsizliğin yönünü değiştirmiş. Tamam mı? Buraya dikkat. Yani ayrı ayrı mutlak değerlerini aldığınız zaman beraber aldığınız mutlak değerden büyük veya eşit olmak zorunda. Veya ayrı ayrı mutlak değerlerini aldığınız zaman beraber aldığınız mutlak değer farkından büyük veya eşit olmak zorunda. Her x, y eleman reel sayılar için sevgili arkadaşlar burası önemli bakın. Mutlak değer eksi x ile mutlak değer x birbirine eşittir. Güzel sorular gelir burada. Yani yerine yazmayla alakalı. Mutlak değer x eksi y ile mutlak değer y eksi x birbirine eşittir. Hocam nasıl oluyor? Şöyle bakın. Mutlak değer eksi 3 ile mutlak değer 3 değerleri birbirine eşit midir? Eşittir. Bunun aynısını bakın sembollerle ifade etmiş sadece. Başka bir şey yok.
İki sayının çarpımının mutlak değeri sayıların mutlak değerlerinin çarpımına eşittir. Yani şunu demek istiyorum. Sen mutlak değer içinde çarpsan da ayrı ayrı çarpsan da sonuç aynı. Aynı durum bölme içinde geçerli. Fakat burada paydanın sıfırdan farklı olmasına dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Hocam nasıl oluyor? Şöyle oluyor bakın. Eksi 2 çarpı 3 eşittir. Mutlak değer eksi 2 çarpı mutlak değer 3 değil mi? Bakın her ikisi de sonuç olarak 6'yı verecektir size. Bir sayının herhangi bir kuvvetinin mutlak değeri sayının mutlak değerinin kuvvetine eşittir. Yani kuvveti içeride almanız veya dışarıda almanız sonucu değiştirmiyor. Reel sayı doğrusu üzerinde herhangi iki nokta A ve B noktaları olsun. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı bakın sayı doğrusu üzerinde olacak ama mutlak değer A eksi B şeklinde bulabilirsiniz. Örneğin 2, 5. Mutlak değer bakın 2 eksi 5 veya 5 eksi 2 aldınız. Sonuçta her ikisinde değeri 3'tür. Sonuçta her ikisi de uzaklık ifade eder. Geldik 8. özelliğimize. Bakın fx fonksiyonu eşittir mutlak değer x eksi a artı mutlak değer x eksi b ise bu fonksiyonun en küçük değeri için şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki bu içeriği 0 yapan değer nedir? A. Bu içeriği 0 yapan değer nedir? B. Yerine yazdığınızda bakın bulduğunuz değer ne olacaktır? Bu ifadenin en küçük değeri olacaktır. Tamam mı? Buna A ve B değerlerine yani mutlak değerli ifadelerin sıfırları denir. Tamam mı? Olay bu kadar. Şimdi değerli arkadaşlar şunu da düşünün. Fakat burada çıktı ya FA eşittir FB. Buradaki katsayılar farklı olduğu zaman sonuçlar değişebiliyor. Yani x'in katsayıları 3, 4, 5 farklı olduğu zaman sonuç değişebiliyor. Sorunun kalıbına göre geliyor bunlar. Lütfen buraya dikkat edin. Tek tek bunların içerisini sıfır yapan değeri bulun. Sonra yerine yazın sevgili arkadaşlar. Geldim buraya. Bu ifadenin en büyük değeri içinde sevgili arkadaşlar yine aynı mantıkla ilerleyebilirsiniz. Az önce yaptığımız mantıkla ilerleyebilirsiniz. Neden buraları vermiyorum? Bakın f eksi b yazmanız lazım. A eksi b sonucu verir gibi. Neden vermiyorum bunu? Çünkü unutuyoruz. Bunu çok fazla kullandığımız bir çözüm taktiği değil. Her seferinde içerisini sıfır yapmak daha mantıklı oluyor. Geldim buraya. Yine aynı mantıkla bu içeriği sıfır yapan değeri buluyoruz. Bu içeriği sıfır yapan değeri buluyoruz sevgili arkadaşlar. Ondan sonra yapacağımız hamle şu. Getirip yerine yazmak. Yerine yazdığımız zaman içeriğinin sevgili arkadaşlar sonucunu buluyoruz. Örneğin mesela fx eşittir 2x artı 6 artı 3x eksi 12. Değil mi? Bunun sonucunu bulun dedi. Şimdi bunun alabileceği en küçük değeri şöyle buluyoruz. İçeriği 0 yapan değer eksi 3, içeriği 0 yapan değer 4. Bakın önce eksi 3'ü yazıyorsunuz. Eksi 3 olduğu zaman, x eşittir eksi 3 olduğu zaman 0 artı buradan ne olacaktır? 21. O da eşittir 21. 4 olduğu zaman 4 yazalım. Ne oldu burası? 14. Burası 0 oldu. Bakın 0. Demek ki sevgili arkadaşlar ne olacaktır burası? Pardon 0 nereden geldi? Orayı bir düzeltelim. İki tane hata yaptık. Bak buraya bir eksi 21 demedik. Mutlak değerde yazmışız çünkü. Bir de ne yapalım? Neredeydi o? Şurası 14 diyelim. Tamam mı? Alabileceği en küçük değer için cevabımız 14 olacaktır. Şimdi diyor ki bu ifadenin en sade biçimini bulalım. Bakın a çarpı b sıfırdan küçükse biri negatif biri pozitif. A küçüktür b diyorsa demek ki bu negatif bu pozitif. Buraya dikkat. A sayısı negatif, B sayısı pozitif. Şimdi bunlara değer verebilirsin. Mesela deyin ki a eksi 1 b 3 olsun. Bu değeri neden dolayı verin arkadaşlar? Sadece ve sadece içerinin yani mutlak değerli ifadenin içerisinin işaretini belirlemek amacıyla verin. Örneğin bu a çarpı b eksi 1 çarpı 3 nedir? Ha, burası negatif. A eksi b eksi 1 eksi 3 burası da negatif. A kare bakın burası pozitif. Buraya geldik. B eksi 2a 3 eksi 2 çarpı eksi 1 5 yani burası pozitif. Burası ne oldu bakın? Negatif. Öncelikle işaretleri muhakkak belirleyin. İşaretleri belirledikten sonra eğer negatifse dışarı işaret değiştirerek çıkarın bakın. Eksi a çarpı b oldu. Negatif dışarı işaret değiştirerek çıkaracağız. Hemen geldik şöyle tek tek gösterelim hatta. Eksi şurayı da işaret değiştiriyorum bakın. Eksi a artı b. Burayı aynen çıkarıyorum. A kare. Güzel. Sonra geldim bu tarafa. B eksi 2a pozitifti. Aynen çıkardım. B eksi 2a eksi negatif olduğu için dışarı işaret değiştirerek çıkardım. Eksi a olarak çıkardım. Şimdi hadi bakalım işlem yapalım şimdi. Eksi AB şuraya aldım. Artı A artı eksi B. Bakın artı A eksi B artı A kare bölü buraya geldim. Artı A geldi buradan bakın. B eksi 2A artı A oldu. Şimdi aşağısı ne oldu değerli arkadaşlarım? Şu kısım ne oldu? B eksi A oldu. Doğru mu? Yukarıda B eksi A'yı nasıl yakalayabilirim ona bakıyorum. Diyorum ki şu ikisini eksi A parantezine alsın veya A eksi B'yi yakalamaya çalışayım. Şu ikisini arkadaşlar A parantezine aldığım zaman ne oldu? A eksi B.
Artı burada da a eksi b, a eksi b var bakın. 1 çarpı a eksi b bölü bu b eksi a'yı ben eksi a eksi b şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Ne oldu bunlar? Güm güm güm. Yukarıda bakın a artı 1 bölü eksi 1 o da eşittir. Eksi a eksi 1 şeklinde yazabilirsiniz. Oldu ki zorlandığınız soruda sınavda değer verip arkadaşlar sonra değeri şıklarda tek tek yerine yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Reel sayılardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon diyor. 60 bölü mutlak değer x eksi 1 artı mutlak değer x artı 2. İfadesinin alabileceği en büyük değeri istiyor benden. En büyük değer için ne olması lazım? Paydanın olabildiğince küçük olması lazım. Yani minimum değeri alması lazım. Minimum değer için tek tek düşünüyorum bakın. Eksi yerine 1 vereyim. İçeriği 0 yapan değer. 1 verdiğim zaman ne oldu burası? 0 artı 3. O da eşittir 3 oldu. Eksi 2 vereyim. Burayı 0 yapan değer bakın. Eksi 2'yi verdiğim zaman 3 artı 0 yani 3. Zaten hatırlarsanız katsayılar aynıysa toplamı durumunda hep aynı sonuç çıkacaktır. Ama biz bunu her zaman tek tek yapalım ki karıştırmamış olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar demek ki paydanın alabileceği minimum değer 3. O zaman diyorum ki 60 bölü 3'ten bu kesrin alabileceği en büyük değer 20'dir diyorum. Mutlak değer içeren basit denklemler. Şimdi sevgili arkadaşlar genel olarak mutlak değer içeren denklemlerin çözümünü yapabilmek için mutlak değerin içindeki ifadelerinin işaretinin incelenmesi gerekir. İşaret incelemesi arkadaşlar çok önemlidir, dikkat edin. İşaret inceleme ile denklem mutlak değerden kurtarılabilir. Örneğin mutlak değer fx eşittir 0 ise tamam, içerisi direkt 0. Eğer mutlak değer fx eşittir fx ise sevgili arkadaşlar buradan ne olmak zorunda? Fx büyük eşittir 0 olmak zorunda. Eğer bakın dışarı işaret değiştirerek çıkmışsa ne olmak zorunda? Küçük eşittir 0 olmak zorunda. A elemandır pozitif reel sayılar olmak üzere. Buraya dikkat. Eğer mutlak değerli bir ifade pozitif bir reel sayıya eşitse iki tane durum incelemesi yapılır. Ya A'dır ya da eksi A'dır deriz. Örneklendirelim burayı. Mesela mutlak değer x eksi 2 eşittir 5 dedi. Ne yapacağız? X eksi 2 5 olabilir veya x eksi 2 eksi 5 olur. 5 olursa buradan değeri 7, eksi 5 olursa değeri eksi 3. Buradan sevgili arkadaşlar ne olacaktır?
Çözüm kümesi ikisinin birleşimi, yani 7 ve eksi 3 olacaktır. Eğer buraya dikkat edin sevgili arkadaşlar. Mutlak değerli ifade negatif bir reel sayıya eşitse sevgili arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesi boş kümedir. Yani şunu söyleyemezse mutlak değer x eksi 2 eşittir eksi 1 diyemez. Yani bu taraf negatif olma ihtimali yok. Geldik buraya. Fx eşittir gx ise mutlak değer içerisinde arkadaşlar. Yine iki durum incelenir. Diyeceksiniz ki fx ile gx birbirine eşittir veya biri diğerinin eksilisidir. Burada arkadaşlar hangisini eksili aldığınız fark etmez. Tamam mı? Yani eksi fx de alsanız, eksi gx de alsanız sonuç değişmeyecektir. Örneğin mutlak değer x eksi 2 eşittir mutlak değer 2x eksi 8 desin. Tamam mı? Bunu incelerken 1 diyeceksiniz ki x eksi 2 ile 2x eksi 8 birbirine eşit olabilir. Veya sevgili arkadaşlar herhangi birinin negatifini alalım. Atıyorum bu sefer baştakini alalım. Eksi x artı 2, bakın negatiflisini aldım. Diğeri aynen kaldı. Buradan çıkan sonuçlar işlemimizin sonuçları olacaktır diyoruz. Fakat sevgili arkadaşlar mutlak değer kısmında lütfen aklınızda olsun. Şöyle göstereyim. Mutlak değerli sorularda muhakkak ama muhakkak bulduğunuz değerleri götürün yerine bir koyun. Sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Böylelikle arkadaşlar mutlak değer konusunda özellikle deneme sınavlarında gelen o şık sorularda hata yapma olasılığınız azalır. Mutlak değer fx eşittir gx biçimindeki bir denklemde arkadaşlar ne demiştik? Fx eşittir gx olabilir veya fx eşittir eksi gx olabilir. Burada sevgili arkadaşlar bakın ne dedi? Az önce söylediğim denklemlerin köklerinden mutlak değer fx eşittir gx denklemini sağlayanlar alınır. Öyle hepsinin çözüm kümesini almıyoruz. Buraya çok dikkat ediyoruz sevgili arkadaşlar. Mesela x eksi 4 eşittir 12 eksi x olsun. Tamam mı? 12 eksi x olsun. Hatta 12 eksi 2x olsun. Daha farklı bir şey bulmuş olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar ne dedik? Eşitleyin dedik. X eksi 4 eşittir 12 eksi 2x veya x eksi 4 eşittir eksi 12 artı 2x. Şimdi buradan aldınız ne oldu? 3x eşittir 16. 3x eşittir 16. X eşittir 16 bölü 3. Buraya geldiniz. Aldınız bu tarafa x, bunu bu tarafa aldınız 8. Şimdi iki tane değer buldunuz bakın. Burada 8 değerini yerine yazdığınız zaman 12 eksi 2 kere 8 16, 12 eksi 16'dan eksi 4 mutlak değerli bir ifade negatif bir sayı eşit olmaz. Bakın sağlamadığını görmüş olursunuz. 16 bölü 3'ü yerine yazdığınız zaman sağladığını göreceksiniz. Yani bu tür sorularda muhakkak ama muhakkak yerine yazmayı unutmayın.
Örneğin bu soru. 2x eksi 1 eşittir mutlak değer x artı 5. İki mutlak değerli ifade birbirine eşit. Ne yapıyorum? Diyorum ki 2x eksi 1 eşittir x artı 5. 2x eksi 1 eşittir eksi x artı eksi 5 pardon. Şimdi burada sevgili arkadaşlar her x'in mutlak değer olması durumundan dolayı yerinde her türlü yazdığınızda sağlayacaktır. Ama sizlere arkadaşlar alışkanlık edinebilmesi için bu olayın sevgili arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Bulduğunuz değerleri mutlaka yerine yazmaya çalışın. X buradan ne oldu? 6. Buradan aldım bu tarafa. 3x eşittir eksi 4. Bakın şöyle göstereyim adı. Eksi 4 x eşittir eksi 4 bölü 3. Yerine getirip tek tek yazdığınız zaman bunların arkadaşlar sağlandığını görebilirsiniz. Geldim buraya. Mutlak değerli ifadelerin arkadaşlar toplam sonucu sıfırsa ne olmak zorunda? Bunların her birinin içerisi sıfır olmak zorunda. Başka bir ihtimal yok. Burası sıfırsa arkadaşlar 2x eksi y eşittir eksi 5 olacaktır. Burası sıfırsa x artı y eşittir eksi 1 olacaktır. Alt alta topladığımız zaman şunlar gitti. 3x eşittir eksi 6, x eşittir eksi 2. Yerine yazdığımız zaman y değerinin de 1 olduğunu yakalayabiliriz. Geldik buraya. Bakın muhakkak yerine yazmanız gerekiyor burada, dikkat edin. 2x eksi 1 eşittir x eksi 14 veya herhangi birinin eksi almanız olabilir arkadaşlar. Sonuç fark etmez. 2x eksi 1 eşittir eksi x artı 14. Aldık bu tarafa x eşittir. Bunu bu tarafa aldık. Bakın bunu da bu tarafa. Eksi 13. Bunu bu tarafa aldık. 3x eşittir 15, x eşittir 5. Şimdi değerli arkadaşlarım, eksi 13'ü yerine yazdığınız zaman sağlamadığını göreceksiniz. Çünkü sol taraf negatif yapıyor. Mutlak değerli bir ifade negatife eşit olamaz. Ama yerine 5 yazdığınız zaman sağladığını göreceksiniz. Geldik buraya. Mutlak değer içeren basit eşitsizlikler. Şimdi sevgili arkadaşlar, A pozitif bir reel sayı olmak üzere mutlak değer fx küçük eşittir a ise eksi a ile a aralığında olmak zorundadır. Yani şunu demek istiyor. Kardeşim diyor, mutlak değer x küçük eşittir 2 ise senin x değerin 2 ile eksi 2 aralığında olmak zorunda. Bunu demek istiyor. Eğer sen mutlak değer x küçüktür eksi 1 dediysen, yani negatif olması durumu söz konusu oluyorsa bunun çözüm kümesi boş kümedir diyoruz.
A elemandır pozitif reel sayılar olmak üzere. Mutlak değer fx büyük eşittir a ise arkadaşlar buraya dikkat edin. Büyük eşittir a ise ya fx bunun negatifisinden küçük olmalı ya da bundan büyük olmalı. Bakın soru örneğini şimdi yapalım. Eğer bu tarafta dikkat edin reel sayı negatif ise sevgili arkadaşlar çözüm kümesi, sizin çözüm kümesi fx'in en geniş tanım kümesidir. Yani mutlak değer fx eşittir a dediğimiz zaman. Tamam mıdır burada? Güzel. Şimdi bakalım sorumuzda ne var? Mutlak değer 2x eksi 1 büyük eşittir 5 diyor. Bakın pozitif bir sayıdan büyük mü? O zaman ne olabilir? 2x eksi 1 kardeşim 5'ten büyük eşit olabilir. Veya 2x eksi 1 eksi 5'ten küçük olabilir. Neden? Çünkü eksi 6, eksi 7, eksi 20 bakın bunların mutlak değerleri pozitif yapar ve 5'ten büyük olur. Buradan ne oldu? 2x büyük eşittir 6, x büyük eşittir 3. Buradan sevgili arkadaşlar 2x küçük eşittir eksi 4, x küçük eşittir eksi 2. Bunun çözüm kümesi değerli arkadaşlar şöyle gösterilir bakın. X 3'ten büyük olacak, doğru mu? 3'ten sonsuza kadar değerler birleşim bakın eksi sonsuzdan eksi 2'ye kadar olan değerler. Çözüm kümesi bunların birleşimidir. Hatta şunu bir göstermeye gerek yoktur. Şöyle pardon. Şöyle şunu silebiliriz. Tamam mıdır değerli arkadaşlarım? Olay bu kadar. Peki devam edelim. Eğer sevgili arkadaşlar mutlak değerli bir ifade iki tane pozitif reel sayının arasında ise burada iki durum incelemesi yapacaksınız. Aslında mantıklı düşünelim bakın. Benim işim neyle? Mutlak değerle. Mutlak değer aynen çıkabilir. Bakın işaret değiştirip çıkabilir. Sınırları değiştirmedim. Yakaladık mı olayı? Önemli bir taktiktir bakın bu. Peki hemen sorusuna bakalım. Sorusu yokmuş. Biz kendimiz yazalım bir tane soru. Diyelim ki 2 küçüktür mutlak değer x eksi 1, o da küçük eşittir 5. Ne yapacağım arkadaşlar? Şöyle düşünüyorum. Diyeceğim ki hocam 1 aynen alırım. Birinci durum. 2 küçüktür x eksi 1, o da küçüktür 5. Veya hocam işaretlerini değiştiririm. Yani derim ki 2 küçüktür eksi x artı 1, o da küçüktür 5. Bakın sınırlarda bir değişikliğe gitmedim. Sonra ne yaparım? Bu her iki denklemi çözerim. Her tarafa 1 eklersem burada bakın. Her tarafa 1 eklersem ne oldu arkadaşlar? 3 küçüktür x, o da küçüktür 6. Burada arkadaşlar her taraftan 1 çıkarayım veya eksi 1 ekleyeyim diyeyim daha doğrusu. Eksi 1 ekledim ne oldu? 1 küçüktür eksi x, o da küçüktür 4. Sonra eksiyle çarpayım bakın. Eksi 1 büyüktür x, o da büyüktür eksi 4. Yani çözüm kümesi 3, 6 açık aralığı birleşim eksi 4, eksi 1 açık aralıkları. Çözüm kümemiz budur.
Eğer mutlak değerli bir ifade diğer mutlak değerli ifadeden küçük ise bunların karesini aldığınızda da arkadaşlar eşitsizlik değişmiyor. Dikkat edin. Örneğine bakalım. Şimdi burada arkadaşlar her iki tarafın karesini alıyorum bakın. Birincinin karesini aldım. Nedir? X kare eksi x'in çarpımının iki katı 6x artı ikincinin karesi 9. Küçük eşittir. Burada alıyorum şimdi. X kare x'in çarpımının iki katı 2x artı ne olacak bakın ikisinin karesi. X kareler gitti. Eksi 6x'i bu tarafa attım bakın. 2x artı 6x oldu. Bu artı 1'i bu tarafa attım. 9 eksi 1. 8 küçük eşittir 8x. Buradan 1 küçük eşittir x. Demek ki arkadaşlar bunun çözüm kümesi 1 ile artı sonsuz aralığı şeklinde olmalıdır diyoruz. Geldik buraya. Mutlak değerli bir ifade normal bir ifadeden bakın küçükse sevgili arkadaşlar ne yapıyoruz? Bu ifadeyi bir eksili bir de artılı olacak şekilde yazıyoruz. Aslında şöyle düşünün, mutlak değer fx küçüktür 5 olduğu zaman siz ne yapıyorsunuz? Diyorsunuz ki hocam fx değeri 5 ile eksi 5 aralığında. Aslında aynı mantık bakın. Negatif ve pozitif şeklinde aldım. Peki. Geldik soruya. Eşitsizliğin çözüm aralığını bulalım. Ne yapalım burada? Mutlak değerin dışarı çıkma durumuna göre değerlendireceğiz bu işi. Tamam mı değerli arkadaşlar? Peki nasıl yapacağız? Şunu bu tarafa alalım. 5'i de bu tarafa alalım. Ne oldu? 2x eksi 5 küçüktür mutlak değer x artı 1 mi oldu? X eksi 1 pardon. X eksi 1. Doğru mudur? 2x eksi 5. Evet. Bunu da bu tarafa aldım. Süper. Şimdi mutlak değerli bir ifade neymiş? Bakın 2x eksi 5'ten büyükmüş. O zaman şunu yapacağız. İçerinin sıfırdan büyük olma durumu için ne olacak arkadaşlar? X veya 0 veya sıfırdan büyük olma durumu dışarıda arkadaşlar. Dikkat edelim buraya. Ne yapacağız? Hemen onu ele alıyoruz. Diyoruz ki hocam x eksi 1'li ifadeyi ben şöyle alırsam 2x eksi 5 küçüktür x eksi 1 şeklinde alsam. Doğru mu? Bu içerideki ifade 2x eksi 5'ten büyük olabilir. Büyük olabilir. Hatta şunu şöyle gösterirsem daha iyi anlaşılacak. Ben öyle düşünüyorum. Büyüktür 2x eksi 5. Hatırlayın, mutlak değerli bir ifade pozitif bir sayıdan büyükse ne yapıyordunuz? Bak şu kısmı sileyim öyle, sizin için daha iyi olacak bu. Mutlak değerli bir ifade 5'ten büyükse ne yapıyordunuz? Diyordunuz ki hocam iki durum incelemesi yaparım. Birinci durum x'in 5'ten büyük olması, değil mi? İkinci durum x'in eksi 5'ten küçük olması. O zaman aynı şekilde alıyorum. Diyorum ki x eksi 1 2x eksi 5'ten büyük veya x eksi 1, bakın dikkat edin. Buradaki işaretin zıttı. Dikkat dikkat dikkat.
Eksi 2x artı 5'ten küçük. Şimdi buradan aldım bu tarafa x. Bunu da bu tarafa aldım 4. 4 büyüktür x geldi. Bunu bu tarafa aldım bakın. 3x. Eksi 1 diğer tarafa 6. X buradan ne oldu? Küçüktür 2. Demek ki sevgili arkadaşlar x değerimiz 2 ile 4 aralığında bir değer oluyor bizler için. Tamam mıyız? Bu şekilde değerlendirmemiz daha sağlıklı olur diyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, mutlak değer konusunda bitirmiş oluyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.